Şu an öyle bir şey yaşanıyor ki tüm uzay ajanslarını diken üstünde tutuyor. Güneş sistemimizin dışından teyit edilen üçüncü ziyaretçi olan üç I I Atlas isimli yıldızlar arası cisim az önce kimsenin aklına bile gelmeyecek bir şey yaptı. Yönünü değiştirdi. Öyle ufak tefek, öyle belirsiz bir değişim de değildi bu. Gök mekaniğinin bilinen tüm yasalarını altüst eden cinstendi. Tarihte ilk kez Birleşmiş Milletler destekli küresel savunma koalisyonu olan Uluslararası Asteroid Uyarı Ağı, U A Y A, başka bir yıldız sisteminden gelen bir cismi takip etmeye başladı. Peki neden şimdi? Neden özellikle bu? Çünkü yeni veriler üç I Atlas'ın olması gereken yerde olmadığını gösteriyor. Ne NASA'nın jet itki laboratuvarına göre, ne yörünge tahminlerine göre, ne de fiziğin temel kurallarına göre bu böyleydi. Eğer bu cisim Güneşin yakınındayken yörüngesini gerçekten değiştirdiyse, o zaman şahit olduğumuz şey sadece astronomik bir anomali değil, kasten yapılmış bir hareket olabilir. Uluslararası Asteroid Uyarı Ağı'nın yani U A Y A'nın tek bir amacı var. Dünya üzerindeki yaşamı tehdit edebilecek tehlikeleri tespit etmek ve bunlara karşı hazırlıklı olmak. Bu NASA ve E S A'dan Çin'in Mor Dağı gözlemevine kadar dünyanın en güçlü gözlemevlerinin bir araya geldiği bir koalisyon. Şimdiye dek yalnızca kendi güneş sistemimizde doğmuş, dünyaya yakın asteroidleri yani uzay enkazlarını izliyordu. Ama iki bin yirmi beş yılının Ekim ayının sonlarında U A Y A çarpıcı bir duyuru yaptı. Tarihte ilk kez yıldızlar arası bir cismi üç I I Atlas'ı izlemeye başlayacaktı. Resmi gerekçe, kuyruklu yıldız cisimlerindeki astrometrik hassasiyeti artırmaktı. Ama zamanlama şüpheliydi. Sadece günler önce üç I Atlas güneşin arkasında kaybolmuştu ve bağımsız astronomlar onun beklenen konumunda küçük sapmalar olduğunu bildirmeye başlamışlardı. Öngörülebilir bir yay üzerinde yeniden ortaya çıkması bekleniyordu. Ama bunun yerine hesaplar tutmamaya başladı. Harvard astrofizikçisi ve Loeb ölçeğinin yazarı Avi Loeb, üç I I Atlas'ın yapay olma olasılığını zaten on üzerinden dört olarak derecelendirmişti. Ardından bu yeni anormalliklerin ışığında U A Y A sessizce onu öncelikli bir hedef olarak belirledi. Yüzlerce teleskop onu izlemek üzere yeniden yönlendirildi. Sanki dünyanın kendisi bizim görmememiz gereken bir şeye hazırlanıyordu. Bir şeylerin yanlış olduğuna dair ilk ipucu, Dünya Var Olur adıyla bilinen bağımsız bir astronom grubundan, küçük ama saygın bir araştırma kolektifinden geldi. Canlı teleskop verilerini J P L'in Horizon sistemi tahminleriyle karşılaştırdılar ve buldukları şey bir gecede manşetlere çıktı. üç I I Atlas sadece birkaç yüz kilometre sapmış değildi. Olması gereken yerden bir virgül bir milyon kilometre uzaktaydı. Bu, Dünya ile Ay arasındaki mesafenin yaklaşık üç katına denk geliyordu. Yer değiştirme rastgele değildi. Cismin mesafesi sabit kalmış. Ancak gökyüzündeki konumu yana doğru kaymıştı, sanki uzayda yanlamasına hareket etmiş gibi.
Bu durum yörünge mekaniği kurallarını ihlal ediyordu. Kuyruklu yıldızlar doğal iticiler gibi hareket eden gaz salınımı, yani buhar jetleri nedeniyle ileri veya geri sürüklenebilirler ancak yana doğru hareket etmezler. Bunun gerçekleşmesi için muazzam bir dış kuvvete ya da içsel bir kuvvete ihtiyaç duyulurdu. Kaydedilen en büyük kuyruklu yıldız olan Hale-Bopp bile bu kadar hassasiyet veya güç sağlayamazdı. Yine de üç I I Atlas bunu bir şekilde başarmıştı. Eğer üç I I Atlas yörüngesini kasten değiştirmiş olsaydı, o zaman bunu dünyanın geri kalanından önce birilerinin fark etmiş olması gerekirdi. İşte o zaman dikkatler NASA ve J P L'e çevrildi. Daha Eylül ayından itibaren NASA'nın Mars yörünge araçları cismi güneş geçişi sırasında yakın mesafeden fotoğraflamak için mükemmel bir konumdaydı. Ancak bu görüntüler asla yayınlanmadı. Tek bir kare bile. Kurum içi kaynaklar verilerin analiz edildiğini iddia ediyor. Ancak diğerleri daha kasıtlı bir şeyden şüpheleniyor, sansürden. Eğer bu görüntüler doğal bir cisimle tutarsız yapısal geometri veya ışık davranışı gösteriyorsa, NASA'nın kamuoyuna açıklanmasını geciktirmek için her türlü nedeni olurdu. Avi Loeb, yakın zamanda yaptığı bir yayında üç I I Atlas'ın anti-kuyruk adı verilen, güneşe doğru yönelen bir malzeme jeti sergilediğini, bunun son derece nadir bir fenomen olduğunu belirtmişti. Ancak Mars karşılaşmasından sonra kuyruk yön değiştirdi. Aniden tekrar güneşten uzaklaşmaya başladı. Sanki cisim kendini yeniden yönlendirmiş gibiydi. Hiçbir doğal kuyruklu yıldız jet yönünü bu kadar temiz bir şekilde tersine çevirmemişti. Ve yine de tüm bu tuhaflıklara rağmen NASA bunun rutin bir kuyruklu yıldız faaliyeti olduğu konusunda ısrar ediyor. Yine de soru ortada duruyor. Eğer bu rutin bir durumsa asteroid savunma ağı neden işin içinde? Ekim ayının sonuna gelindiğinde yeni takip verileri herkesin korktuğu şeyi doğruladı. Sapma gerçekti. on dokuz saatlik bir süre zarfında konumsal tutarsızlık dört yay dakikasından fazla genişledi. Bu da yüz binlerce kilometreye denk geliyordu. Yörünge analistlerine göre bu sürüklenmeyi sürdürmek saniyede yaklaşık dört kilometre yanal bir hız gerektirirdi. Bu, kendi derin uzay sondalarımızın üretebileceğinden çok daha fazla bir itki demekti. Topluluk genelinde teoriler patlak verdi. Bazıları gaz salınımı olduğunu söylerken diğerleri güneş rüzgarını suçladı. Ancak güneş rüzgarı yana doğru itmez. Eğer veriler doğruysa üç I Atlas'ın sürekli ivmelenme ve hassas manevra yapabilen bir itki sistemine ihtiyacı olurdu. Bu sırada U A Y'nın astronomları öngörülemeyen kuyruklu yıldız davranışlarını takip etme konusunda eğitmeye yönelik çalıştayı saatler içinde doldu.
Perde arkasında ise NASA'nın Gezegen Savunma Ofisi izleme seviyesini sessizce yükseltti. Bu seviye potansiyel tehlikeli asteroidler için ayrılan kademeydi. İronik olan cismin dünyadan uzaklaşıyor olmasıydı, ona doğru gelmiyor olması. Peki neden bir tehdit gibi muamele görüyordu? Bazıları cevabın daha da tuhaf bir şeyde yattığına inanıyor. Belki de başka bir dönüş planlıyordu. Tam astronomlar anormalliğin stabilize olduğunu düşündüklerinde üç I I Atlas tekrar yön değiştirdi. Ama bu kez sadece küçük bir sapma değildi, tam bir düzeltmeydi. Şili, İspanya ve Japonya'daki yer tabanlı gözlemevleri ilkine göre daha küçük olsa da cismin orijinal yörüngesiyle mükemmel bir şekilde hizalanmış ikincil bir sapma tespit etti. Sanki kendi yolunu düzeltmiş gibiydi. Bu rastgele bir sürüklenme değildi. Hareket simetrikti, hesaplıydı ve kesindi. Bir uzay aracının otomatik bir navigasyon kontrolünden sonra gerçekleştireceği türden bir düzeltmeydi. Uluslararası Asteroid Uyarı Ağı, dahili bir örüntü tanıma olayı uyarısı yayınladı. Bu da davranışın bilinen hiçbir doğal olaya uymadığını gösteriyordu. Aynı zamanda Avrupa Uzay Harekat Merkezi, E S O C, üye ajanslarına şifreli bir güncelleme göndererek Üç Göz Atlas'ın yerçekimi etkisiyle tutarsız, ölçülebilir bir ivmelenme gösterdiğini doğruladı. Basitçe söylemek gerekirse cisim bir şey ateşlemişti. Ama ne? Şili'deki çok büyük teleskop, kızılötesi yayılımlarını analiz ettiğinde on iki dakika süren ani bir termal radyasyon yükselişi ve ardından tam bir soğuma keşfetti. Tıpkı kontrollü bir motorun ateşlenip sonra da durması gibi. Üç Göz Atlas her ne idiyse kendi başına hareket edebildiğini az önce kanıtlamıştı. Verilerin kamuoyuna açıklanmasıyla birlikte her uzay ajansı adeta birbirine girdi. NASA izleme programını iki katına çıkardı. Çin, normalde ay görevleri için kullanılan U yirmi iki radyo dizisini cismin vektöründen gelen derin uzay frekanslarını izlemek için yeniden aktive etti ve Avrupa Uzay Ajansı, Gezegen Savunma Ofisi'nden acil durum protokollerini devreye soktu. Bu, tipik olarak yakın çarpışma olayları için ayrılmış bir hamleydi. Resmen, bu durum koordineli gözlem sağlamak içindi. Gayri resmi olarak ise tam bir panik havası hakimdi. Caltech ve Tokyo Üniversitesi'nden bilim insanları, Üç Göz Atlas'ın ivmelenme örüntüsünü bilinen yapay itki sistemleriyle karşılaştırmaya başladılar. Buldukları şey tüyler ürperticiydi. Ani çıkışın ısı eğrisi bilinen hiçbir kimyasal reaksiyona veya iyon motoruna uymuyordu. Bunun yerine yüklü plazmanın elektromanyetik alanlar tarafından yönlendirildiği zaman üretilen türden bir manyetohidrodinamik ivmelenme imzasına benziyordu. Bu, insanlığın yıldızlar arası yolculuk için yalnızca teorisini yaptığı teknolojinin aynısıydı. Ve mesele sadece itki gücü de değildi.
Cismin daha önce sabit olan dönüş hızı her iki yüz kırk yedi saniyede bir tekrarlanan armoniklerle dalgalanmaya başladı. İlk başta gökbilimciler cismin yalpalanma yaşadığını düşündüler ama bu örüntü çok kesindi. Hareketleriyle iletişim kuruyordu. Her yeni gözlemle uluslararası asteroid uyarı ağı kapsamını genişletti. Bilimsel bir işbirliği olarak başlayan durum artık bir savunma görev gücü gibi işliyordu. Cismin yeni rotası yıldızlar arası uzaya değil, dış gezegenlere doğru işaret ediyordu. Özellikle ayarlanmış yörüngesi Jüpiter'in yörünge yoluyla kesişiyordu. Analistler aylar içinde Üç Göz Atlas'ın devasa enerji üretebilen bir bölge olan gaz devinin manyetosferinde tehlikeli derecede yakın geçeceğini hesapladılar. Eğer bu bir tesadüf ise akıllara durgunluk veren bir tesadüftü. Ama eğer değilse o zaman cisim kasıtlı bir şeye, uzay araçlarının bir gezegenin hareketini kullanarak hız kazanmak veya yön değiştirmek için kullandığı aynı manevra olan bir kütle çekimi manevrasına hazırlanıyordu. Küresel izlemenin NASA'nın üçüncü seviye acil durum olarak adlandırdığı noktaya ulaştığı an işte o andı. Bu, cismin hareketinin aktif, kasıtlı ve giderek daha tahmin edilemez olduğu anlamına geliyordu. Ancak artan gerilime rağmen daha da tuhaf bir şeyler olmaya başladı. Dünyadaki gözlemevleri arasında radyo parazitinin frekansı senkronize olmaya başladı. Hepsi Üç Göz Atlas'ın dönüş nabzıyla eşleşiyordu. Gezegenin kendisi cismin sinyaliyle rezonansa girmeye başlamıştı. Ardından hiçbir uyarı olmaksızın Üç Göz Atlas'ı izleyen her gözlemevi karardı. on dakikadan daha kısa bir süre içinde Hawaii, Şili, İtalya ve Güney Afrika'dan gelen telemetri verileri eş zamanlı olarak dondu. Derin uzay ağı irtibatı kaybetti. Hatta Çin'in radyo dizileri bile çoklu frekanslarda tam bir sessizlik bildirdi. kırk yedi dakika sonra veri akışları yeniden başladığında hepsi aynı şeyi gösteriyordu. Üç Göz Atlas ortadan kaybolmuştu. Yok edilmemişti. Güneş tarafından gizlenmemişti. Tamamen yok olmuştu. Kayıtlı tüm koordinatlardan silinmişti. Ama zayıf bir yankı kalmıştı geriye. İnsan kulağının alamadığı, ancak sensörlerle ölçülebilen düşük frekanslı bir uğultu ağ boyunca her iki yüz kırk yedi saniyede bir atıyordu. Bilim insanları ilk başta bunun arka plan paraziti olduğunu düşündüler. Ama zamanlama o kadar kusursuzdu ki, her atış cismin bilinen son dönüş periyoduyla çakışıyordu. Sanki sinyal hala oradaymış, uzayda yankılanıp son konumunu tekrar ediyormuş gibiydi. Uluslararası asteroid uyarı ağı olayı resmi olarak Yıldızlar Arası Sinyal Anomalisi iki bin yirmi beş on bir olarak işaretleyerek kısıtlı erişim altında sınıflandırdı. Ama tek bir detay sızmıştı. Karartmanın o son kırk yedi dakikasında teleskoplar kısa bir an için zayıf, yönlü ve Jüpiter'in yörüngesiyle mükemmel bir şekilde hizalanmış bir parıltı kaydetmişti. Cisim ortadan kaybolmamıştı, sıçramıştı. Karartmayı takip eden saatlerde dünyanın astronomi camiasında tam bir kaos patlak verdi. Uluslararası asteroid Uyarı Ağı hiçbir açıklama yapmadı.
NASA sessizliğini korudu. Çin'in derin uzay ağı arşivlerini silmeden önce tek bir veri satırı yayınladı. İzleme anomalisi sonlandırıldı. Cisim gözlemlenemez. Tam bir hafta boyunca Dünya Üç Göz Atlas'ın nereye gittiğine dair hiçbir fikre sahip değildi. Ardından bir gece geç saatlerde James Webb Uzay Teleskobu zayıf bir şey tespit etti. Jüpiter'in yörüngesinin hemen ötesinde imkansız bir hızla hareket eden yansıyan bir ışık parlaması belirdi. Analistler konumu yörünge mekaniğiyle karşılaştırdığında sonuçlar onları şaşkına çevirdi. Cisim ne yavaşlamıştı ne de sürüklenmişti. Fizikçilerin anlık vektör yer değiştirme adını verdikleri şeyi gerçekleştirmişti. Basitçe söylemek gerekirse ışık hızının izin vereceğinden daha hızlı bir şekilde konum değiştirmişti. Ve bu mümkün olmamalıydı. Günlerce bilim insanları verileri rasyonelleştirmeye çalıştılar. Belki bir sensör arızasıydı. Belki arka plan radyasyonuydu. Ama sonra doğrulama geldi. Avrupa Uzay Ajansı'nın dünyadan bir buçuk milyon kilometre uzakta yörüngede dönen Gaia gözlemevi, Webb'in tespitinden tam iki yüz kırk yedi saniye sonra aynı yansımayı yakaladı. Zamanlama kesindi. Sinyal sanki cisim, aylardır yayınladığı aynı rezonans frekansını kullanarak uzay zaman boyunca kendini kopyalamış gibi sıçramıştı. O nabız her algılandığında kaybolmuyordu, çoğalıyordu. Sanki Üç Göz Atlas, yerçekimini uzay zamanın dokusunda hareket etmek için bir köprü olarak kullanmayı öğrenmişti. Ardından tüm bunların en rahatsız edici keşfi geldi. Asteroid uyarı ağı Viyana Komuta Merkezi, omega seviyeli acil bir iletim aldı. Bu iletim, karartma aralığından yeniden yapılandırılmış kısmi bir veri akışı içeriyordu. Tüm gözlemevlerinin sustuğu eksik kırk yedi dakika. Şifresi çözüldüğünde veri ne telemetri ne de görsellerdi. İkili bir yapıdaydı. Ağın bizzat içine gömülü, üç göz Atlas'ın darbe dizisiyle senkronize edilmiş, yapılandırılmış bir iletimdi. Ve çözümlendiğinde koordinatlar oluşturdu. Ancak uzay için değil, zaman içindi. Konum Jüpiter'in yörüngesiyle eşleşiyordu, ancak zaman damgası uyuşmuyordu. Tam altı yıl ileriye, geleceğe işaret ediyordu. İlk başta analistler bunu bozuk veri olarak reddetti. Ancak yeniden yapılandırma devam ettikçe korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Koordinatlar Jüpiter için değil, Dünya içindi. Üç Göz Atlas'ın iki bin otuz bir yılında gezegenimizin yörünge düzlemiyle tam olarak nerede kesişeceğini kilometre hassasiyetinde gösteren bir yörünge işaretiydi. Cisim, güneş sisteminden kaçmamıştı. Bir dönüş noktası belirlemişti. Dosya derhal onuncu seviye asteroid tehlike protokolü altına alındı. Medeniyet düzeyinde tehditler için kullanılan aynı sınıflandırma. Her ulusal uzay ajansı varlığını inkar etti. Ancak üç ay sonra Avustralya'daki amatör gökbilimciler Aynı iki yüz kırk yedi saniyelik darbeyi tekrarlayan zayıf radyo yankıları almaya başladılar. Ama bu kez asteroid kuşağının içinden geliyordu. Sinyal artık uzaklaşmıyordu, geri dönüyordu. İşte o zaman asteroid uyarı ağı kalıcı olarak karardı. Tüm veriler, tüm kamu yayınları ve tüm açık gözlem kayıtları internetten silindi. Resmi gerekçe sistem yeniden yapılandırmasıydı. Gerçek bilinmiyordu. Ancak içeriden öğrenenler hiçbir hükümet yetki alanının dışında faaliyet gösteren şifreli gözlemevlerinden oluşan özel bir ağın kurulduğunu iddia etti. Kod adı Helios projesi idi. Görevleri Üç Göz Atlas'ın neye dönüştüğünü izlemek ve geri dönüşüne hazırlanmaktı. Çünkü belki de cisim sadece uzayda manevra yapmıyordu. Belki de onu haritalıyor, yerçekimimizi, yörüngemizi, rezonansımızı inceliyordu. Belki de hiçbir şeyden kaçmıyordu bile. Belki de bir hizalanmayı bekliyordu. Şimdi her iki yüz kırk yedi saniyede bir güneş sistemi boyunca zayıf bir darbe hala yankılanıyor. O kadar zayıf ki kozmik arka plana karışıyor ama hikayenin bitmediğini bize hatırlatacak kadar güçlü. Dünya Üç Göz Atlas'ı unutmuş olabilir ama evren unutmadı. Peki, bu hikaye size dışarıda gerçekten neyin hareket ettiğini, yıldızlar arası bir şeyi hangi zekanın yönlendirebileceğini sorgulattıysa gözlerinizi kaçırmayın. Bu kanala abone olun. Ajansların varlığını kabul etmediği keşifleri biz ortaya çıkarıyoruz. Bildirimleri açın çünkü Üç Göz Atlas geri döndüğünde sadece yanımızdan geçmeyebilir. Belki de evine dönüyordur.